Aksilos'a hoş geldiniz. Selamun aleyküm.
Namaskar.
Habari.
Merhaba.
Sinop'un tarihi ruhu ve huzurlu atmosferi bizi burada bir araya getirdi. Hep birlikte unutulmaz anılar biriktiriyor, kültürlerimizi paylaşarak birbirimizi daha iyi tanıyoruz. Bugün burada dünyanın dört bir yanından gelen sesler tek bir kalbin ritminde birleşiyor. Farklı dillerden konuşsak da aynı duyguları paylaşıyoruz. Umut, heyecan ve kardeşlik. Bu buluşma vesilesiyle yüzyıllardır yankılanan o kadim çağrıyı yeniden duyuyoruz. Hey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. İşte biz bugün SinopÜniversitesi olarak bu çağrıyı yaşatıyoruz. Farklılıklarımızı bir zenginlik olarak görüyor, sevgi ve anlayışla bir araya geliyoruz. Hoş geldiniz. Burada kurduğumuz dostluklar, kurulan köprüler ve paylaşılan güzel anılar, kültürlerin ötesinde bir bağ oluşturuyor. Bu kardeşlik, bu birlik daim olsun. Dileriz ki bugün burada atılan sevgi ve dayanışma tohumları, yarınlara umut olarak yeşersin.